Evet arkadaşlar, bugün size ses kayıt modülü devresini tanıtacağım. Böyle güzel bir devre var. <clears throat> Rec tuşuna basıyoruz ve e, kaydetmek istediğimiz e, sesi okuyoruz. Bir deneme yapalım. Ses deneme bir iki üç, bir iki üç ses deneme. Evet, bu şekilde kaydediyoruz. E, play tuşuna basarak da dinliyoruz. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir devre. Bunları projelerimizde kullanabiliriz. Ben buna e, numara tuşlama seslerini kaydettim ve bunun üzerinden e, bir otomatik arama devresi yapmayı tasarlıyorum. Siz de projelerinizde bu devreleri kullanabilirsiniz. İyi günler.